Asr-ı Saadet'te toplumda kardeşliği bozmak isteyenlere karşı Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem nasıl davranmıştır?
Her dönemde olduğu gibi Asr-ı Saadet'te de kardeşlik duygularını bozmak isteyenler olmuştur. Bu bilerek veya bilmeyerek iki türlü cereyan ediyor. Mekke döneminde çok fazla böyle bu kardeşliği bozacak bir davranış olmamış. Çünkü müşriklerin çok ciddi manada baskıları var. O baskılar neticesinde sahabe-i kiram efendilerimiz zaten birbirlerine çok ciddi manada kenetlenmiş durumdalar. Esas Medine döneminde biraz daha böyle hürriyetin daha geniş olduğu, farklı inanç kesimleriyle daha farklı şekilde muhatap olunmasından kaynaklanan, hatta münafıkların özellikle Müslümanların içerisine girmesi ve Müslüman gözükmelerinden dolayı bir kısım sahabe arasında kardeşliği bozacak hareketler cereyan etmiştir. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam onlara karşı hep uyanık davranmış ve hak ve adaletin yanında olmuştur. Bu bazen bilerek değil de bilmeden de olabiliyor. Söylenilen sözün acaba nereye varacağını düşünmeden de cereyan edebiliyor. Mesela Ebu Zer Hazretleri Bilal Habeşi Hazretlerine kara kadının oğlu diye ifade ediyor. Demek ki o dönemde de böyle bir anlayış var ki zaten Efendimizin ifadesi bu hadiseyi duyduğu zaman sizde hala cahiliye anlayışı görüyorum diyor. Irkçılığa Efendimiz Aleyhisselam karşı çıkıyor ve Ebu Zer Hazretleri Bilal Habeşi Hazretlerine hürmette ve saygıda kusur etmeyerek hatta elini ayağını öpmek istiyor ve ondan özür diliyor. Yani toplumda da tabi onlar da insan neticede sahabe-i kiram efendilerimiz ufak tefek aralarında kırgınlıklar olabiliyor. Mesela konuştukça aklıma geliyor. Hazreti Ebubekir Efendimiz geliyor Efendimiz Aleyhisselam'a, Hazreti Ömer ile arasında bir şey geçtiğini ifade ediyor. Ben diyor haksızdım diyor. Esasında haklı olduğu pozisyon haklı ama kendisini suçlu görüyor. Sonra Hazreti Ömer Efendimiz geliyor. O da Efendimiz Aleyhisselam'a ya işte Ebu Bekir'le aramda bir şey geçti. E, olumsuz bir şey geçti. Ben haksızım diyor. Orada Ebu Bekir'i bana bırakmalı değil misiniz diye Hazreti Ebu Bekir'e, çünkü haklı olduğunu hem bildiğinden dolayı hem de ilk böyle iman eden sahabe efendimiz olduğundan dolayı Hazreti Ebu Bekir'i orada nazara veriyor. Bizlere nazara vermiş oluyor. Sahabe-i kiram efendilerimiz evet aralarında bir problem olduğunda yanlışı hemen yanlış, eğer yanlışsa yanlışını kabul ediyorlar. Yanlışta ısrar etmiyorlar. Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam herhangi bir kimseye makamından, anlayışından, memleketinden vesaireden dolayı ona özel bir iltifatta bulunmuyor. Ancak doğru olan neyse, doğru olanı, hak, hak olan neyse hak olanı nazara vermeye çalışıyor. Her dönemde olabilir bu. Ev içerisinde bile olabilir kardeşler arasında. Bu kardeşler arasında olan olumsuzlukları anne baba ne yapacak? Bir taraf tutmadan hakkaniyetle çözmeye çalışacak. Bu el içerisinde olan şeyler toplumun temeli olduğundan dolayı yukarıya doğru ne yapacak? Sirayet edecek bu.
Yapmış olduğumuz bu ameller, yapmış olduğumuz bu işler neticede kaydoluyor ve mahkeme-i kübrada hepsi önümüze konacaktır. Orada yüzümüzün kızarmaması gerekiyor. Anlık hareketler, anlık işler Allah muhafaza bizi ne yapar? Bizi orada yüzümüzü kızartacak hale getirir. Başkalarının hakkının bizim üzerimize geçeceği pozisyona getirir. Burada çok dikkatli olmamızda büyük faydalar var. Allah Resulü bu noktada hassasiyet göstermiş, sahabe hassasiyet göstermiş, onu takip edenler hassasiyet göstermiş. Bizler de hassasiyet göstermemizde büyük faydalar var diye düşünüyorum.